Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da Wars oyununu oynayacağız. Ben tam okuyamadım. Oyunu bilenler bilir. Şimdi hemen single player diyelim. Bu GTA 5'in çakma hali gibi. Siz öyle. Yani öyle düşünün. GTA 5'in çakma hali. Tıpatıp aynısı yani. GTA 5'in çakma hali sadece. Uçak alıp uçuracağım. Ondan sonra hatta uçak uçurmayacağım. Şöyle komşunun arabasını çalacağım. Şimdi size bilmediğiniz değişik detayları göstereyim. Yani detay değil de bilmediğiniz şeyleri göstereyim. Evet, benzinliği bulalım. Evet, şurada. Evet arkadaşlar, benzinlikte bu oyunu oynayanlar belki bilir. Şu arabayı hiç gördünüz mü? Şu arabayı. Buna binebiliyorsunuz. Bakın bindim şu an. Ama çok kontrolü çok zor. Şimdi size bu arabayla benzin arkasında da böyle çok her zaman çıkmayabilir. Şöyle bir yer var. Böyle bir tane araç var. Evet. Şöyle bir araç. Bu da çok değişik bir araç. Benim Allah uçuyoruz. Arkadaşlar şimdi sizinle gidip uçak uçuracağız. Ya arabanın frenleri yok ya. Nasıl bir araba yapmışlar? Frene basmıyor araba. Arabaya tam headshot girdi. Heh. Şimdi şu tarafa doğru yönelelim. Köprüden gidip havalimanına gideceğim. Uçan araba. Allah. Tamam hadi sakin ol. Sen sıcak ol. Heh. Şimdi arkadaşlar oradan gidip size bilmediğiniz bir gemiden F-16 çalacağız. Yani jet çalacağız ama ateş edebiliyor. Ondan sonra değişik bir yere gidip polislerle savaşacağız. Toyota Supra. Hemen kaldıralım arabamızı. Şuraya olması lazım. Aynen öyle. Hızlıca gidelim. Tabii ki de bir şey olmuyor zaten. Oyun bak verdi. Yürüyerek gidelim.